Yardımcı olmazsan
Abla yardım et kaldı.
Me.
ona hata hissettirmeye çalışmış olmazsın.
Heh.
Benden istediğim
Saç rengini değiştireceğim.
çok sevdiğim Boki olmak.
Heh. Yavaş yavaş.
Gibi yine beni gururlandırmak.
Eylül olmuyor. Donu döndür döndür döndür.
Beslenme çantalarını çocuklara vermemiz gerek. Çocukları hemen durağa bırak.
Basılmıyor. Heh. Şimdi rengini değiştir. Eee gene olmuyor. Merhaba arkadaşlar. Size bugün size Teletabileri göstereceğim. Yani Teletabileri göstereceğim. Bu da kardeşimin izledikleri.
Arkadaşlar ama sakın kanmayın.
Size şu
Kanmayın.
Bayan Tabita.
Arkadaşlar Teletabi'ye kanmayın.
Peki açtım onları.
Eşim kim olacak?
Aha başladı arkadaşlar filmi. Bu bu videoyu son sonunda böyle olduğu için bunu bunu atmadılar. Öldürülen kızın cesedi gözüküyor.
Babaanne.
Denize.
Demek.
Arkadaşlar ölü adamı. Ha, eğer onları görürseniz lütfen. Ah, arkadaşlar. Bebek çıktı. Öbür şey kötüyken, ekran kötüyken de güneş vardı.
Arkadaşlar
Şu anda mutlu.
kanmayın.
Şeytan gözlerin ağzı da
Güneş şeytan arkadaşlar.
ve şeytan değil arkadaşlar. Atıyor böyle. Şimdi izlemenizi istiyorum. Bu, bu pervane pervane onları izliyor. Bu videoda gördüm. Şimdi Pinky, Mink, bunlar dört kişiler.
Bu insanları burada gerçekten maymun olduğuna inandırmak için ne yapalım?
Tabii.
Ne yapacağım?
Arkadaşlar bu şu anda normal bölümü, normal bölüm arkadaşlar. Böyle birinci bölüm işte. Böyle tek siyah beyaz yap.
Bana yardımcı ol.
Şu anda Teletabiler zamanı, Teletabiler zamanı, Teletabiler zamanı diyor. Şu sarı olanın üstünde şimşek var. Harry Potter'ın da saçının arkasında şimşek var.
Şimdi bana inanmayan tırmanmak zorunda kalır.
Bağlantıları var. Göreceksiniz.
Hoşça kal. Hoşça kalın.
Yanıtlar. Ekrana birden bir şey çıksa ülkenin yarısı fel. İnşallah o yarıda olmam. Aynen. Has sikome. Ülkenin yarısı izlemiyor. Bu video yalnız. Lafın gelişi demiş. Aynen aga. Aynı aynen aynen kanka çık. Çıkıyorum bari izlememe izlemeyeyim. Lan ben en başta korktum bebekten. Vallahi en aklıyorum. Çok iyi abi. Aynen ben öldüm. Aynen ben korktum. Üst kattan yürüme sesi geldi. Evde de tekim. Annem babam gelmedi.
Arkadaşlar bende de oldu arkadaşlar.
Biliyorum çok üzgünüm. Onu kim bıraktı bilmiyorum.
Hmm.
Endişelenmenize hiç gerek yok. Köpeğimin aşıları kamil.
Ambulans.
İnternetini aç öyle o zaman. Ya Eylül kullanılmıyor. Baştan gir. Sonra bakayım. Evet. Sonra yine öldüğünde oluyor.
Doğru mu söylüyorsun?
Yemek veriyor arkadaşlar.
Gerçekten maymunun benim oyuncak değil ya.
Arkadaşlar. Abla. Şu hamburgercinin adı neydi?
Ha?
Arkadaşlar bak. Burada bir hamburgerci var, adı da Nergis, çok tatlısın.
Tamam tamam. Bu çok korkunç. Ben hiç sevmedim zaten. Geceleri yatamıyorum kardeşimle. Kardeşim beş yaşında. Okula gitmiyor. Sınıf.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Bir kere bir erkek de öldürülmüş.
Yalnız başına değilim, babaannem var. Babaanne. Babaanne. Gece tost yiyeceğim bu sefer. Özledim tost yemeyi. Kaç gündür tost da yemiyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.